Konya'nın bisiklet şehri olduğu vurgusuna önemli bir başlangıç yapmış olduk. İnşallah bu yıl içinde tamamlanarak hizmete. Aselsan Konya elhamdülillah imalata başladı. Süreç tamamlandığında sadece Aselsan'da 1002 korona gölgesinde ikinci Ramazan'ı yaşıyoruz. Camilerimiz açık elhamdülillah ama teravih namazları camilerde toplu artmasını ve gelen turistlerin çok daha fazla vakit geçirmesini arzu ediyoruz. Konya'nın önemli markalarından birisi de biliyorsunuz. Yeni sanayi sitesinin hem yapım aşamasında hem de tamamlandıktan sonra Konya'da istihdama çok önemli bir katkı sağlıyor. Bununla ilgili arkadaşlar detaylı bir açıklamada bulunmak istiyorum. Çünkü orada 3 yıllık bir emek var. İnşallah bir sonraki toplantıda inşallah 36 ay içinde süreç tamamlanmış olacak ve Konya'mız bu güzel sanayiye kavuşacak. İkinci katkısı da biliyorsunuz. Geçen hafta uçak kazasında kaybettiğimiz kahraman pilotumuz, hava pilot yüzbaşı Burak Genççelep kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şehrimizin Türk yıldızlarının ve ülkemizin başı sağ olsun. Ailesine sabırlar diliyorum. 176.sını kutladığımız polis haftamızın hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Kahramanca mücadele eden tüm polislerimize şükranlarımı sunuyorum. Korona gölgesinde ikinci Ramazan'ı yaşıyoruz. Camilerimiz açık elhamdülillah ama teravih namazları camilerde toplu olarak kılınmayacak. Onun için geçen yıl ifade ettiğimizi tekrar ediyoruz. Evlerimizi cami haline getirmek için bir fırsat. Çocuklarımızla birlikte ibadetin tadına varmak için bu Ramazan'da inşallah bu şekilde değerlendirelim. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak biz açta açıkta kimse kalmaması için gayret ediyoruz. İnşallah Ramazan'da da artan bir şekilde gayretimiz devam edecek. Ama Konya'nın hayırseverlerine, sanayicilerine, iş adamlarına da ben buradan teşekkür ediyorum. Ramazan ayı adeta bir yardım seferberliğine dönüşüyor. Konya'nın tüm sokaklarında sivil toplum kuruluşlarımızı, insanlarımızın ferdi olarak yardım dağıttığına ben şahitlik ediyorum. Konya sadece Konya içinde değil, tüm dünyaya yardım ulaştıran bir şehir. Bu Ramazan'da bereketli geçmesini temenni ediyorum. Tüm Konyalılara tekrar teşekkür ediyorum. Şehri ne kadar imar ederseniz imar edin, parklarını, yollarını ne kadar güzel yaparsanız yapın. Eğer insanlar iş bulamıyorlarsa bu şehirde yaşamanın bir anlamı olmaz. Onun için tüm projelerimizde istihdama katkıyı mutlaka değerlendiriyoruz. Biliyorsunuz Konya'nın önemli markalarından birisi artık Aselsan Konya Silah Sistemleri Fabrikası. Aselsan Konya elhamdülillah imalata başladı. Süreç tamamlandığında sadece Aselsan'da 1200 kişi çalışacak arkadaşlar ve bunların 800'ü mühendis olacak. Çünkü burada üretilen silah sistemlerinin tasarımları da Aselsan Konya Silah Sistemleri Fabrikası'nda gerçekleşecek. Dolayısıyla burada çok öncü bir yatırım gerçekleştirilmiş oldu. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin bu işe katkısı 1.570.000 metrekare arazimizin bedelsiz olarak Teknoloji Endüstri Bölgesi ilan edilmesi için devredilmesidir. Böylece böyle önemli bir yatırıma büyük bir katkı sağlamış olduk. Konya için önemli bir marka kazandırılmış oldu. Ayrıca Konya'nın ihracatına çok ciddi bir katkı sağlayacak ve Konya sanayisinin yeni bir teknolojiyle tanışmasına imkan sağlayacak. İnşallah teknoloji endüstri bölgemiz 1 milyon 570 bin metrekare arsasında ilk meyvesini Aselsan olarak verdi ama ikinci ve üçüncü yatırımlar için de görüşmeye devam ediyoruz. Burada süreç tamamlandığında 4000 kişinin istihdam edilmesini planlıyoruz. İnşallah Konya için yeni bir başlangıç olacak. Sanayicilerimiz ki üretimin üssü olan Konya yeni bir teknolojiyle tanışmış olacak. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Konya üreten bir şehir. Son günlerde dikkatinizi çekiyor. Türkiye'nin ihracat rakamlarının neredeyse 1,5 katı ihracat oranlarına ulaşıyoruz. Ürettiğimizi limanlara ulaştırmanın yolu da devlet demiryollarıyla yürüttüğümüz lojistik merkez. Lojistik merkezimiz biliyorsunuz 1 milyon metrekarelik alanda açıldı. Şu anda hizmet veriyor ama Konya Büyükşehir Belediyesi olarak devlet demiryollarıyla lojistik merkezin daha efektif işletilmesiyle ilgili de bir çalışma yürütüyoruz. İnşallah süreç tamamlandığında lojistik merkezimiz Konya'ya çok daha önemli hizmetler verecek. Geçtiğimiz aylarda temelini attığımız Eski Sanayi ve Karatay Sanayi yeni yerine taşınıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Burada istihdama iki büyük katkımız var. Birincisi, bu işin yapımı sırasında ciddi bir istihdam oluşacak. Çünkü yaklaşık 1 milyar 200 milyon liralık TOKİ'miz burada bir yatırım yapıyor. İnşallah 36 ay içinde süreç tamamlanmış olacak ve Konya'mız bu güzel sanayiye kavuşacak. İkinci katkısı da biliyorsunuz Eski Sanayi ve Karatay Sanayi mevcut fiziki haliyle artık şehrimize hizmet etmekten çok uzakta idi. Dolayısıyla insanlar eleman çalıştırmak için neredeyse mekanı kullanamıyorlardı. Kendileri bile çalışmakta zorlanıyorlardı. Böylece buraya taşınmayla birlikte yeni istihdam imkanlarının oluşacağına da inanıyoruz. İnşallah yeni sanayi sitesinin hem yapım aşamasında hem de tamamlandıktan sonra Konya'da istihdama çok önemli bir katkı sağlayacağına inanıyorum. Konya'nın istihdamla ilgili önemli vurgularından birisi de turizm. Konya çok güzel bir şehir. Bunu içinde yaşayan olarak biz fark ediyoruz ama Konya'yı daha çok dışa açmak yeni dönemde hedeflerimizden birisi. Konya'nın güzelliklerini herkesin görmesini arzu ediyoruz ki Konya Çatalhöyük'ten itibaren 10.000 yıldır şehir hüviyetini korumuş dünyadaki ender yerleşim alanlarından birisi. Çünkü bazı medeniyetler bazı şehirleri ihya etmiş ama tarih süreci içerisinde onlar maalesef unutulmuş. Konya bir payitaht şehir olarak bu büyüklüğünü, bu güzelliğini sürdürmeyi devam eden şehirlerden birisi.
O manada Hazreti Mevlana başta olmak üzere Çatalhöyük, Selçuklu Payitahtı ve ilçeleriyle birlikte turizmin Konya'da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu manada yaptığımız şu anda en önemli işlerden birisi de Alaaddin Caddesi'ndeki cephe iyileştirmeleri. Biliyorsunuz birinci etabı tamamladık. 12 binanın cephe iyileştirmeleri gerçekleştirildi. Şimdi 40 binadaki cephe iyileştirme çalışmalarına da devam ediyoruz. Projemizi İlbank ve Çevre Bakanlığı'nın katkısıyla yürütüyoruz. İnşallah tamamlandığında o bölgeye gelen ziyaretçilerimiz için adeta yeni bir soluk, yeni bir nefes olacak. Bunun istihdama katkısı nedir? Burada ticarette büyük bir canlanma bekliyoruz. Konya'nın turizmle ilgili çok büyük bir çalışma yapması gerekiyor. Bunun için bir master plan çalışması başlattık ve Konya Turizm Master Planı tamamlandı. İnşallah master planımız çerçevesinde acil eylem planımız kapsamında çalışmalara başladık. Konya'yı sadece Meram Karatay ve Selçuklu olarak değerlendirmiyoruz. Konya'nın turizm potansiyeli olan tüm ilçelerinde turizmle ilgili önemli çalışmalar yapmayı planlıyoruz ki öne çıkan Akşehir, Beyşehir, İvriz gibi markalarımızın daha çok tanıtılmasıyla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Elhamdülillah Mevlana Çarşısı'nın yıkımı bitti. Şu anda imalata başladık. Altın Çarşı'da da yıkım tamamlandı. İnşallah bu ayın sonu itibariyle orada da imalatı planlıyoruz. Elhamdülillah süreç çok iyi gidiyor. Korona nedeniyle zaten esnafımızın birçoğu kapalıydı. Bu arada bu zaman dilimine denk gelmesi nedeniyle de inşaatımız çok hızlı yürüyor. Yine burada şunu ifade etmek isterim. Mevlana Çarşısı ve Altın Çarşı'nın mimari projesinin müellifi, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni çizen, Taksim Camisi'nin külliyesini çizen dünyanın en ünlü mimarlarından birisi. Bu da bizim için çok önemli bir artı. İnşallah yıl sonuna geldiğimizde bu binaları artık ticarete kazandırmış olacağız. Konya'nın önemli markalarından birisi de biliyorsunuz Komekler, meslek edindirme kurslarımız. Şu anda 69 merkezde Komek eğitimlerimiz devam ediyor. Komek'te iki önemli marka oluşturduk. Birisi Anatoya, bir oyuncak markası oluşturuldu ve Zeybe bir çanta markasıdır. Bu iki marka üzerinden Komek kursiyerlerimizin ürettiklerinin pazarlanmasıyla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Seçildiğimiz günden itibaren önemli bir hedef kendimize belirledik. Çünkü Konya bir tarım şehri. Tarımsal destekler konusunda bugüne kadar 210 milyon liralık destekte bulunduk. Fide desteğimiz, yeni ürün desteğimiz her zaman çiftçilerimizin yanındayız. İnşallah bu dönemde de desteklerimizi dağıtmaya devam ediyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçilerimizin her zaman yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Arazilerimizi tarıma kazandırıyoruz. Geçtiğimiz yıl 1,5 milyon metrekare alanda Tarımsal üretim için tohum ekimi gerçekleştirdik. Burada amacımız Konya'da suya dayanıklı tohumlarla ilgili bir deneme üretimi yapabilmek. Meram'da ve Ömeranlı'da bulunan arazilerimizi tarıma kazandırdık ve buradan elde ettiğimiz gelirleri de sosyal destekte kullanmayı arzu ediyoruz. KOSKİ çok yoğun bir çalışma yürütüyor. Arkadaşlar, son 2 yılda KOSKİ olarak 474 milyon liralık yatırım gerçekleştirdik. İnşallah bu yılda yatırımlarımıza devam ediyoruz. Maalesef ilçelerimizin bir kısmında atık su arıtma tesislerimiz yok. Son 2 yılda Karapınar Atık Su Arıtma Tesisini tamamladık. Bu yıl Tuz Gölü'nü koruma kapsamında Cihanbeyli, Gölyazı ve Ömeranlı Tuzyaka atık su arıtma tesislerinin imalatına başladık. Yine Beyşehir koruma kapsamında Huğlu ve Üzümlü'nün atık su arıtma tesislerine başladık. İnşallah bu yıl Çumra ve Ilgın atık su arıtma tesislerine de başlamış olacağız. Yüz milyonlarca lirayı bu iş için harcıyoruz ama Konya'nın atık su arıtma ile ilgili problemlerini çözmeyi hedefliyoruz arkadaşlar. Su tasarrufu Konya'nın en önemli konularından birisi çünkü su fakiri bir şehirde yaşıyoruz. Bunun için buradan tekrar çağrıda bulunuyorum. Lütfen suyu tasarruflu kullanalım, suyu israf etmeyelim. Çünkü özellikle iklim değişikliğinden sonra Konya'nın en önemli meselelerinden birisi su. Ne kadar dışarıdan su getirirsek getirelim, ne kadar projelendirirsek projelendirelim, en önemli iş mevcut su varlığımızı tasarruflu bir şekilde kullanmak. Bunun için hem ciddi kampanyalar yürütüyoruz hem de kayıp kaçaklarımızı azaltmakla ilgili ciddi bir çalışma yürütülüyor. Sadece 2020 yılında yaptığımız kayıp kaçak çalışmasıyla, buna dikkatinizi çekmek isterim, 13 milyon metreküp suyun boşa gitmesini, israf edilmesini önledik. Konya merkezde Avrupa standartlarının altında kayıp kaçak oranımızı merkez dışındaki 28 ilçede de Avrupa standartlarına getirmek için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Sille Cephanelik projesinde sona gelindi. İnşallah 2 ay içerisinde cephaneliğin taşınacağı Çumra bölgesinde imalata başlamayı planlıyoruz. En geç 2 yıl içerisinde tamamlanarak Sille'deki cephanelik şehir merkezine çok yakın bir alandan taşınmış olacak. Bizim için çok önemli bir güvenlik problemi oluşturuyordu. Bu bölge Çumra'da yerleşim yerlerinden uzak ve en önemlisi de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin artık yeni tip mühimmatını depolayabilecek standartta bir tesis inşa ediyoruz. Ve cephaneliğin bulunduğu 1.878.000 metrekarelik alanda Konya Büyükşehir Belediye'mize rezerv alan olarak Devrediliyor. Burada 2 katlı ve 4 katlı konutlardan oluşan bir mahalle inşa etmeyi planlıyoruz. Bu inşa ettiğimiz alanda oluşacak gelir de Konya Büyükşehir Belediyesi'nin kentsel dönüşüm faaliyetlerinde kullanılacak. Biraz uzun bir süreç oldu ama Konya'nın menfaatine bir anlaşma gerçekleşmiş oldu. Şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bunu ilk kez kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bu bölgede Konya'ya yakışır bir restoran, kafeterya ve seyir terasları inşa edeceğiz. Konya mutfağının en güzel örneklerini biliyorsunuz burada gerçekleştiriyoruz. Konya mutfağının öne çıkmasıyla ilgili yaptığımız çalışmalarda da burası aynı zamanda mutfak sanatları merkezi olarak da kullanılacak. Hakikaten çok güzel bir bina oldu. Konya'mızın önemli çekim merkezlerinden birisi olacak. Akyokuş zaten her yerden gözüken bir alan. 11.200 metrekarelik alanda Konya'ya yakışır bir restoran Akyokuş Kasrı ismiyle inşallah yılın ilk 6 ayında, yani 2 ay içerisinde bunun da imalatına başlamayı planlıyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Ramazan'da güzel bir uygulamaya başlamıştık. 7 ve 10 yaş arasındaki çocuklara ilk oruç hediyesi. Çok da yoğun bir talep olmuştu. Geçen yıl 20 bin olan sayıyı bu yıl 42 bine çıkarıyoruz. İnşallah çocuklarımıza Ramazan'ı zihinlerinde bir hatıra kalsın, Ramazan'la ilgili güzel anılar kalsın diye 42 bin çocuğumuza ilk kez oruç tuttuklarını beyan ettiklerinde onlara Konyalılar adına bir hediye göndermeyi planlıyoruz. Bunu arkadaşlar, burada böyle bir cümleyle geçtiğiniz işin arkasında kocaman bir emek var. Geçtiğimiz günlerde söylemiştim, artık bir slogan olarak kullanıyorlar. El ele verdik, Konya'nın hayallerini gerçekleştiriyoruz diye. Genel Başkan Yardımcımızla, Çevre ve Şehircilik Bakanımızla, il başkanımızla, milletvekillerimizle, Sağlık Bakanımızla çok iyi bir takım olduk. Bu birlik ve beraberlik, iddia ediyorum, Konya tarihinin yakaladığı en önemli fırsattır. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Dışarıdan baktığınızda herkes gıpta ile Konya'yı gösteriyor. 2024'e geldiğinizde şöyle bir geriye dönüp baktığınızda bu 5 yılda ne kadar çok şeyin değiştiğine şahit olacaksınız. İnşallah Konya'nın emanete sahip çıktığı gibi biz de 2024'e kadar bu emanete sahip çıkarız ve Benim Şehrim projesi kapsamında söylediğimiz her şeyi fazlasıyla yerine getirebiliriz.